Adım başı bakıyoruz, biriyle karşılaşıyoruz. Bundan yıllar önceydi. 80 ihtilalinin olduğu dönem, ihtilal gecesi. O birkaç gün içinde, gece 12'den sonra sokağa çıkmak yasak. Biz bilvesile Mersin'de bulunduk. O zaman Mersin'e gitmemiz gerekti. Gayret ediyoruz ki 12'den evvel bir ahbabımız var, evini bulalım, ona misafir olalım. Meğer mübarek adam evini, yerini, yurdunu taşımış, o bölgeden ayrılmış. Arıyoruz. Mersin'in, belki içinizde Mersinli olanlar vardır, Mersin'i bilenler vardır. Mersin'in Demirtaş Mahallesi diye bir mahalleye düştük. Arıyoruz. Genelde mahallenin geneli Güneydoğu kökenli vatandaşlar var mahallede. Güneydoğu'dan gelmişler, Urfa'dan, efendim Adıyaman'dan, o bölgelerden yani oraya hicret etmişler. Efendiler bir mahallede, o Demirtaş mahallesinde şöyle bir cadde ileri doğru gidiyor. 8-10 tane evliya bulduk. Şimdi soruyoruz tabii, aradığımız kişiyi soruyoruz. Şöyle din adamı, alim, hafızı Kur'an, böyle vaiz, hoca, böyle burada böyle biri var. Sizin aradığınız mı bilmiyoruz da burada biri var. Neyse gidiyoruz, bakıyoruz bizim aradığımız değil. Efendim hoca arkadaşımız değil. İşte kim bu zat, nedir bu? Bakıyoruz işte çevresinde var birkaç. İşte bu evliyadan bir zat. Hüsnü zan sahibi olmak lazım. Abdurrahman Taki Hazretleri buyuruyorlar ki, Kuddise Sırrahul Aziz, biz inkar hastalığı, münkirlik bize yerleşmesin diye %100 sahtekar olduğunu bildiğimiz ben evliyayım diyen hiç kimseyi inkar etmedik buyuruyorlar. Bu hastalık bize yerleşmesin diye. Mürşidimizin münkirleri müstesna demiş. Kendi üstadımızı inkar edenler müstesna, geri kalan bütün sahtekarları ben böyleyim diyorsa eyvallah diyorduk buyuruyor. İşte bu şeyh efendi, bu şeyh efendi, bu Evliyaullah'tan bu şöyle kerametleri var, bunun böyle kiremitleri var. 8-10 kişi bulduk. Gına geldi artık. Dedim ki bu kadar evliyayı artık bırakalım. Ya biz bir mürit bulsak yeter bize ya, evliya aramıyoruz. Biz bir tane bir talebe bulsak, bir mürit bulsak yeter yani. Gelin karakola gidelim, başka çaremiz yok dedik. Biz bu aradığımızı böyle bulamayacağız. Karakola gittik. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Karakoldakiler de şaşırdı. Bizim gibiler.
Karakolda. Dedik birader biz burada misafiriz. Bir aradığımızı var, aradığımızı bulamadık. Ya buradan taşındı gitti. Biz şimdi çaresiziz. Gece 12'ye düşersek. Saat de 10 filan olmuş gece. 12'den sonra bizi jandarma alır götürür. Nereye gideceğimiz belli değil. Biz kendimiz geldik, sizden yardım istiyoruz. Amir Bey bize dedi oturun, tamam ben aradığınızı tanıyorum. Hay Allah razı olsun dedik ya senden. Ama o mahalleden taşındı. Nereye taşındı ben şimdi bulacağım. Neyse yarım saatin içinde bizi aradığımızı buldu. Taşındığı yeri de buldu. Mübarek adam Mersin'in Mezitli köyüne gitmiş. Bizi hemen oradan askeri bir araca bindirdi. Doğru bizi köye götürdü, teslim etti. Dedik şükür. Arkadaşa da sitem ettim. Gittim dedim sen mahalleyi bıraktın, mahalleyi şeyhler sarmış ya. 8-10 tane şeyh var mahallede. Biz de onlardan kaçtık buyuruyor. Zamanımız böyle olmuş arkadaşlar. Evliya her yerde var şimdi. Hem de gazetelere ilan veriyorlar. Reklam veriyorlar. Ya bizi kulluğuna kabul buyur. Kullukta bizi daim eyle. Cenab-ı Hak gerçek evliyaları tanımayı bize nasip etsin. Onlardan istifade edebilmeyi bize nasip etsin arkadaşlar. Bu iş isimle olmuyor. Bu iş kelle kulakla, kılıkla, kıyafetle, şecere ile, bilmem ne ile, şunla bunla olmuyor. Soyla, sopla, neseple olmuyor. Bu iş hakka yakınlıkla, bu iş nefsi adam etmekle, bu iş şeriatı ve hakikati mükemmel talim etmekle, bu iş insanlığı sevmekle, insanlığa hizmet etmekle oluyor. Başka olmaz bu iş.